Yedinci Sûret. Gel bir parça gezelim şu med- medenî ahali içinde ne var ne yok görelim. İşte bak, her yerde, her köşede müteaddit fotoğraflar kurulmuş. Suret alıyorlar. Bak, her yerde müteaddit katipler oturmuşlar. Bir şeyler yazıyorlar. Her şeyi kaydediyorlar. En ehemmiyetsiz bir hizmeti, en adi bir vukuatı zapt ediyorlar. Ha şu yüksek dağda peş, padişaha mahsus bir büyük fotoğraf kurulmuş ki haşiye. Haşiye şu suretin işaret ettiği manaların bir kısmı yedinci hakikatte beyan edilmiş. Yalnız burada padişaha mahsus bir büyük fotoğraf işareti ve hakikati levh-i mahfuz demektir. Levh-i mahfuzun tahakkuku, vücudu yirmi altıncı sözde şöyle ispat edilmiş ki, nasıl küçük küçük cüzdanlar büyük bir kütüğün vücudunu ihsas eder ve küçük küçük senetler bir defteri kebirin bulunduğuna işar eder ve küçük kesretli tereşşuhatlar büyük bir su menbaını işmam eder. Aynen öyle de küçük küçük cüzdanlar hükmünde hem birer küçük levh-i mahfuz manasında hem büyük levh-i mahfuzu yazan kalemden tereşşuh eden küçük küçük noktalar suretinde olan Beni Beşer'in kuvve-i hafızaları, ağaçların meyveleri, meyvelerin çekirdekleri, tohumları elbette bir hafıza-i kübrayı, bir defteri ekberi, bir levh-i mahfuzu azamı ihsas eder, işar eder ve ispat eder. Belki keskin akıllara gösterir. Bütün bu yerlerde ne cereyan eder suretini alıyorlar. Demek o zat emretmiş ki mülkünde cereyan eden bütün muamele ve işler zapt edilsin. Demek oluyor ki o zat-ı muazzam bütün hadisatı kaydettirir, suretini alır. İşte şu dikkati, hıfz ve muhafaza elbette bir muhasebe içindir. Şimdi en adi raiyetin en adi muamelelerini ihmal etmeyen bir hakim-i hafiz hiç mümkün müdür ki raiyetin en büyüklerinden en büyük amellerini muhafaza etmesin, muhasebe etmesin, mükafat ve mücazat vermesin? Halbuki o zatın izzetine ve gayretine dokunacak ve şe'ni merhameti hiç kabul etmeyecek muameleler o büyüklerden südur ediyor. Burada cezaya çarpmıyor. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Sekizinci Suret. Gel, ondan gelen bu fermanları sana okuyacağım. Bak, mükerrer vaat ediyor ve şiddetli tehdit ediyor ki, sizleri oradan alıp makar-ı saltanatıma getireceğim ve mutileri mesut, asileri mahpus edeceğim. O muvakkat yeri harap edip müebbet sarayları, zindanları havi diğer bir memleketi kuracağım. Hem o vaat ettiği şeyler ona gayet rahattır. Raiyetine gayet mühimdir. Vaadinden hulf ise izzeti iktidarına gayet zıttır. İşte bak ey sersem, sen yalancı vehmini, hezeyancı aklını, aldatıcı nefsini tasdik ediyorsun ve hiçbir vecihle hulf ve hilaf mecburiyeti olmayan ve hiçbir cihetle hilaf ve haysiyetine yakışmayan ve bütün görünen işler sıdkına şehadet eden bir zatı tekzip ediyorsun. Elbette büyük bir cezaya müstahak olursun. Misalin şuna benzer ki bir yolcu güneşin ziyasından gözünü kapıyor, hayaline bakıyor, vehmi bir yıldız böceği gibi kafa fenerinin ışığıyla dehşetli yolunu tenvir etmek istiyor. Madem vaat etmiş, yapacak. Halbuki ifası ona çok rahat ve bize ve her şeye ve ona ve saltanatına pek çok lazımdır. Demek bir mahkeme-i kübra, bir saadet-i uzma vardır.